Karakoldan yeni çıktım. Erkek haklarını savunmaya devam edeceğim. Kahrolsun feminist kadınlar. Baş düşmanımızdır feminist kadınlar. Allah kahretsin onları.
Ne diyorsun lan sen gerizekalı? Ne diyorsun sen?
Ya dur lan, sen ne yapıyorsun?
Gerizekalı. Ne dediğini zannediyorsun lan sen? Ha? Ya nereden bileyim?
Vallahi benim suçum yok amirim. Ben gidiyorum yani benim vallahi billahi suçum yok.
Yani şu olma ihtimali varmış. Şuna bakın ya.
Yalan söylüyor.
Yeter! Oğlum sen bu kadını niye taciz ettin?
Amirim yemin ediyorum taciz etmedim ya. Ben canlı yayın açmıştım. Takipçilerimle konuşuyordum. Ne bir taciz var, ne bir küfür var, ne bir hakaret var. Ben gidiyorum yolumda, kafasına göre bu hanımefendi, bu şirret kadın bana saldırdı.
Sen ne diyorsun lan? O ne demek ya? Ha? O ne demek?
Parçalarım seni ha.
Değil.
Hepinizi içeriye attırırım. Hanımefendi, geçer misiniz yerinize?
Geç geç geç. Geç.
Oğlum, elinde bir delil var mı? Ispatlayabilir misin?
Amirim, ya iddia sahibi o. O ispatlasın benim onu taciz ettiğimi. Ben niye suçsuzluğumu ispatlayayım ki?
Oğlum ben de biliyorum adam haklı da. Kanun bu. Kadın beyanı daha esas alınıyor. Hanımefendi, siz bu adamdan şikayetçi misiniz?
Evet, evet sonuna kadar şikayetçiyim. Bu adamı süründürün, bu kadın düşmanı adamı süründürün. İçeri atın onu.
Peki siz? Size taciz ettim bu adam.
Ay yok, beni taciz falan etmedi. Ben kadını dövüyor zannettim. Gittim ona yardımcı olmaya çalıştım.
Oğlum, eğer ispatlayamazsan savcılığa sevk edeceğiz seni. Büyük ihtimalle de tutuklanacaksın.
Amirim nasıl ispatlayayım ben? Vallahi bu nasıl yasa, nasıl ben anlamadım ya. Vallahi suçsuzum ya.
Ya peki sen niye bu havalarda çıplak çıplak dolaşıyorsun? Hiç mi üşümüyorsun?
Amirim aynı soruyu ona niye sormuyorsunuz?
Bana bak, oradan da benim bacaklarıma falan bakma. Sana bir uçarım, beynini dağıtırım senin ha.
Ne bakacağım bacaklarına ya, moloz karı.
Arkadaşlar alın içeri. Ozan gel al arkadaşı.
Ya amirim yemin ediyorum suçsuzum.
İndir aşağıya.
Vallahi suçsuzum bak amirim bak vallahi suçsuzum amirim.
Yürü. Hadi. Hadi.
Ha bir dakika bir dakika durun bir dakika durun.
Ne oldu?
Video kaydı canlı yayın yapmıştım. Video kaydı var cebimde.
Ozan telefonu getir.
Evet.
Ozan götür bakayım telefonu. Gel şunu öne al.
Oğlum şifren kaç?
Ee, altı bin iki yüz seksen dört amirim. Evet arkadaşlar, karakoldan yeni çıktım. Erkek haklarını savunmaya devam edeceğim. Kahrolsun feminist kadınlar. Baş düşmanımızdır feminist kadınlar. Allah kahretsin onları.
Ne diyorsun lan sen gerizekalı? Ne diyorsun sen?
Ya dur lan, sen ne yapıyorsun?
Gerizekalı. Ne dediğini zannediyorsun lan sen?
Ya bir dur lan. Bir dur lan, bir dur lan, bir dur.
Beyler, adam haklı. Salıverin.
Oh be. Ulan video kaydı olmasa bok yoluna gideceğiz ha. Vallahi billahi.